Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ekran niye böyle diye sorarsanız arkadaşlar.
Ne diyor bu?
Ee, on beşinci güne geldiğimiz için
Bak benimle dalga geçmeyin.
Edgar mı Griff mi? Edgar mı Griff mi arkadaşlar? Ee, eğer canlı yayında olsaydım size sorardım. Maalesef şu an canlı yayında değilim. Griff alan kontrolü, Edgar suikastçı arkadaşlar. Ben Edgar'la oynamayı daha çok seviyorum. Ama Griff'i de alabilirim. Onun için şu an bilmiyorum yani. Hangisini seçeyim? Arkadaşlar e, ben Edgar'ı seviyorum zaten. O zaman Edgar'ı alıyorum. Bastım o zaman. Evet, Edgar geldi. Üçüncü destansı. <laughs> Üçüncü destansı savaşçımız. Colt gider belki. Evet, Colt'umuzu alalım ama Edgar'ı da deneyeceğim. Brock mu alsam ya Brock. Kupası da düşük. Ya birazcık seviyesini arttırayım da Brock alayım. Evet arkadaşlar, ilk turumuza başlıyoruz. Arkadaşlar normalde videoyu dün çektim ama maalesef zaman kalmadı. Editleyemedik. Ee, o yüzden bugün çekiyoruz. Bugün editleyeceğiz. Bugün de atacağız. Her şeyi bugün yapacağız. Bir zamana sığdırmaya çalışacağız. Ee, yanımda Emz var. Evet, ilk şeyleri yapalım. Loot geliyor. Hani nereye vurdu? Şuna gelmedi. Korudum. Birazcık içe gireceğim. Orada kimse yok mu? Tamam, Jesse'yi aldın. Tamam. Burada var birisi. Ya öldüm ya. Ulan bir şey büyük şeyini kullanmış. Aha, bizimki de öldü. Büyüm olsaydı iyi alır. Emzi değiştirebiliyoruz mu büyüyle? Onu deneyelim mi? Belki değiştirilir ya. Değişti. Aha, büyü varmış lan şansa. dokuz. Arkadaşlar e, ikinci tur. İnşallah yeneriz. İkimiz de bro.
Vay canına.
İkimiz de aynı kostüm, şey kostümsüz bir şekilde ikimiz de bros ya. Aynı karakter. Arkadaşlar biz iki bin yirmide oynuyorduk en çok. O zamanlar yirmi iki bin kupaydı. Öyle diye düşünüyorum şu an. Evet, turumuzu kazandık. Star hediyemizi açacağız arkadaşlar. Erenler destansı. Destansı çıktı. Arkadaşlar o zaman normal tur atacağız. Arkadaşlar Edgar'ı deneyeceğim burada. Şöyle hemen seviyesini atlattırdım. Kaç seviye oldun? beş seviye oldun. Tamam, yeter. Arkadaşlar e, ikinci turumuz başlayacak. Evet arkadaşlar, e, başlıyor. Hadi bakayım Edgar, iş yaparsın sen. E, ben de ver ver. Bana ver bana. Gideceğim bakacağım ya. Uy, çok güzel patlattım. Geçti attı adam. Mini Harry gol atıyor.
Uy. Atayım mı? Evet arkadaşlar, gol attım. Ee, bir dahaki tura geçelim. Edgar'la güzel oynuyorum ya. Ee, bin kupaya geleceğiz. Arkadaşlar bu videodaki hedefimiz sizinle beraber bin kupa olmak. Arkadaşlar e, e, üçüncü turumuz başlıyor. Hemen başlayalım. Şu ikisini aldım. Aldım mı aldım. yetmiş altı canım var. Ah. Değmeseydi ya. Değmeseydi atardım. Arkadaşlar e, şu Poco'nun oraya atladım. Ama Poco'yu aldım. Şimdi David geliyor. Ediz arkamda, ben önde. Şu Poco bana ne bela oldu ya. Gol! İşte bu.
Nice.
Aradan geldim attım. İkinci golü de attık ve maçı bitiriyoruz. Yıldız oyuncuyum değil mi? Ya El Primo'ymuş. Hız geçtim yanlışlıkla ama El, El Primo olduğunu gördüm. Dur. Görevler değil, görevler değil. Brawl Pass'ten kredi var mı? Oy, elmas. seksen elmas oldu şu an toplam. bin altın ve bir tane star hediyesi. Ne çıkacaktı bize? Ne çıkacaktı bize? Tabii ki Ender çıkacak.
Aga be.
Arkadaşlar, ee, arkadaşlar dördüncü tur başlıyor büyük ihtimal. iki mi üç mü bilmiyorum. Arkadaşlar evet, şu an devam edeceğiz.
Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle. Kafamda Jordan, beynimde Michael. Gece yarısı eşek, sessizce izler. Kalbimde atar, adımların ritmi bu bitle yüksel. Gözlerim kapanır, müzik başlar, sokaklarda dans eder, söyleyen bu sözler. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle. Kafamda Jordan, beynimde Michael. Gece yarısı eşek, sessizce izler, kalbimde atar, adımların ritmi bu bitle yüksel. Gözlerim kapanır, müzik başlar, sokaklarda dans eder, söyleyen bu sözler. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek, kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle. Kafamda Jordan, beynimde Michael. Gece yarısı eşek, sessizce izler, kalbimde atar.
Attım ve maçı bitirdim. Evet arkadaşlar. Ee, şimdi kaç kupa olduk? Arkadaşlar Oha. Ya gizemli olsaydı. Ne çıktı? Albay Raf'ın şey çıktı. Son beş kupa. Son beş. Aşamalıyı açacağız ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Yani kazanırsak son turumuz. Son turumuz. Kazanmamız lazım.
Vay canına!
Kaybedersek yine bir tur daha oynayacağız.
Vay canına!
Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Burada bekle. Kafamda Jordan, beynimde Michael. Gece yarısı eşek, sessizce izler, kalbimde atar. Adımların ritmi, bu bitle yüksel. Gözlerim kapanır, müzik başlar, sokaklarda dans eder, söyleyen bu sözler. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek. Ey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Ağır eşek kara şimşek. Arabanın lastiği çok gevşek.
kırk iki kupa olduk. Edgar'la e, jeton katlayıcıyla çok fazla jeton topladık arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Benim iki golümle beraber kazanıyoruz arkadaşlar. Şu an bin kupadayız.
Ciddi misin oğlum?
Evet, şu an bin yedi kupadayız. Aşamalıyı aldık arkadaşlar. Yeni sezon. Bron. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Dur, elim nerede benim, şeyliyle kapanış yapayım. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Ee, bir dahaki Brawl Stars videosunda görüşmek üzere ve bye bye.